Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Çok yazdınız, çok sordunuz. AYT'ye ne zaman başlayacağız dediniz. 2023 Biyoloji AYT kampına başlıyoruz gençler. Tabii ki bugün bir duyuru yapacağım. Takvimimizi göstereceğim size. Biraz da konu başlıklarından bahsedeceğim. Öncelikli olarak tabii ki 2023 AYT müfredatından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz AYT sınavında 11. sınıf ve 12. sınıf konularından sorumluyuz gençler. İlk ünitemizde 11. sınıflarda insan fizyolojisi yani sistemlerden bahsedeceğiz. Sistemler dediğimiz zaman da sinir sistemi, endokrin sistem, duyu organları, destek ve hareket sistemi, sindirim sistemi, dolaşım sistemi, solunum sistemi, üriner sistem, üreme sistemi ve embriyonik gelişimle insan fizyolojisi ünitesi tamamlanmış oluyordu. Ortalama her sene 5-6, bazı senelerde özel durumlar vardı. Soru geliyor insan fizyolojisinden, arkasından da komünite ve popülasyon ekolojisi dediğimiz bir ünitemiz var. Aslında 10. sınıftaki ekosistem ekolojisinin devamı niteliğinde. Son yıllarda yapılan sınavlara baktığımız zaman buradan da 2 tane soru geldiğini görüyoruz ki bence bu senede 2 tane soru komünite ve popülasyon ekolojisinden gelecek. Oradan geçiyoruz 12. sınıf konularımıza. 12. sınıflarda da ilk ünitemiz genden protein ünitesiydi. Burada ilk olarak nükleik asitlerin yapısından ve keşif sürecinden bahsediyorduk. Nükleik asitleri daha önce TYT sınavında DNA ve RNA'nın genel özelliklerini öğrenmiştik. AYT sınavında nükleik asitlerle ilgili doğrudan soru geliyor. Gelen soru hatta TYT'de bildiğimiz kadarıyla bile çözülebilecek tarzda oluyor gençler. Arkasından protein sentezi, arkasından genetik mühendisliği ve biyoteknoloji dediğimiz daha çok yoruma dayalı ÖSYM'nin pek bir sevdiği konular karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz ÖSYM artık böyle bil yap bil yap sorularından ziyade yoruma dayalı, uzun paragraflı, deney düzenekli soruları biraz daha fazla sormaya başladı. Canlılarda enerji dönüşümleri dediğimiz zaman da fotosentez, kemosentez olayıyla hücresel solunum tepkimelerinden bahsediyoruz. Mutlaka her sene tabii ki buradan da soru karşımıza çıkıyor. Belalımız bitki biyolojisine de gelecek olursak aslında çok uzun ve zor bir konuymuş gibi görünüyor. Ama AYT sınavının o 13 sorusunun 3 tane sorusu bitki biyolojisinden geliyor. Baktığımız zaman da anlattığımız zaman da aslında bitki biyolojisinin de kendi içinde birbirini tekrar eden konulardan oluştuğunu göreceğiz gençler. Sandığımız gibi zor olmadığını fark edeceğiz. Canlılar ve çevre dediğimiz 12. sınıfın sonunda küçük bir ünitemiz var. Burada da daha çok dirençlerden, mutasyon, modifikasyon gibi kısımlardan bahsediyoruz. Üniversite sınavında daha önce sorusu da tabii ki geldi. Biraz size geçmişten ve günümüzden bahsetmek istiyorum. AYT sınavında ne gibi konulardan ne gibi sorular karşımıza çıkacak.
AYT konularının çok büyük bir kısmı tabii ki insan fizyolojisi ünitesinden geliyor. 4-5 tane sorunun oradan çıktığını görüyoruz gençler. Şöyle bir durum var. Bazı yıllarda özel durumlar söz konusu oldu. Mesela 2019 yılında komünite ve popülasyon ekolojisi ünitesinden soru gelmedi. Ama biz bunu baz almayacağız. Neden? O sene müfredatta yer değişikliği oldu. 12. sınıfa geçenler komünite ve popülasyon ekolojisi görmedi. Görmedikleri için de o sene oradan soru gelmedi gençler. 2020 yılında da malum durumdan dolayı bitki biyolojisi ve canlılar çevre konusu müfredattan çıkartıldı. Yani ikinci dönem konularını üniversite sınavında sormayacağız dediler. O yüzden mesela buradaki boşluğu da kaideye almayacağız. Sistemlere baktığımız zaman dediğim gibi her sene 4-5 tane sorusu karşımıza çıkıyor. Konuları anlatırken hangi sistemden bu sene beklediğimi, ne tarz kalıpların gelebileceğini zaten konu anlatımları içerisinde söyleyeceğim. Komünite ve popülasyon ekolojisinden her sene soru geliyor gençler, simbiyotik ilişkilerden özellikle. Bu sene de yine 2 tane soru gelecektir. Nükleik asitler protein sentez dediğimiz o genden proteine kısmından soru her sene geldi. Tabii ki bu sene de gelecek. Fotosentez ve solunumda şöyle bir durum söz konusu oluyor. Bazen fotosentez ve solunum sorularını karma soruyorlar. Yani soruya bakıyorsun, diyorsun ki ya fotosenteze mi yazayım ben bunu, solunuma mı yazayım? Çünkü ikisinin de öncülü içerisinde yer alıyor. AYT sınavında şöyle bir durum da söz konusu. Mesela işte yerleştirmeye çalışıyoruz. Şuradan geldi, buradan geldi, buradan geldi. Soruya bakıyorsun, sorunun 4 tane öncülü de farklı sistemden. Yani sistemleri de karacak sorular sorabiliyorlar. Solunum, fotosentez, bitki biyolojisi konularını bir arada kapsayacak sorular da sorabiliyorlar. Yani konular birbiriyle bayağı bağlantılı olacak. Ezber olmadığını aslında böyle hikaye gibi öğrene öğrene ilerleyeceğimizi de göreceksiniz. Mezunlar varsa, mezunken beni izleyenler varsa ne demek istediğimi anlıyorlardır. Gençler, bitki biyolojisinden de tabii ki soru bu senede karşımıza çıkacak. Canlılar ve çevre konusundan daha önce, yani bu sene karşımıza soru gelmedi. Bu da 2023'te gelebileceği anlamına geliyor. Buradan hemen çok merak ettiğiniz takvime geçiyoruz. Gençler, ne zaman başlıyoruz? 27 Aralık'ta başlıyoruz. Aslında ben Ocak ayında başlayıp ta böyle Mayıs'larda bitirmeyi planlamıştım. Çok erken bitirmeyi düşünmüyordum ama biraz daha böyle kendi içerisinde sıkıştırdık. 27 Aralık'ta başlıyoruz gençler. 13.04'te ise bitirmiş oluyoruz ama şöyle ilerleyeceğiz. Biraz bahsetmiş olayım. Genellikle sistemleri iki video şeklinde anlatacağım. Sinir sisteminin yapısı, sinir sisteminin bölümleri gelecek. Arkasından sinir sistemi ile ilgili karma soru çözümü yapacağım.
Endokrini 1-2 diyeceğim. Arkasından soru çözümü yapacağım. Duyu organlarını 1-2 deyip soru çözümü yapacağım. Keza sindirim gibi konularda da 1-2 yapıp soru çözümünü yapacağım. Çünkü büyük ihtimalle video sürelerimiz de uzun olacak gençler. Öyle 20-25 dakikalık videolardan bahsetmiyoruz. Sistemler konusunu az videoda bitireceğimiz için keza diğer AYT konularını da video sürelerimiz birazcık daha uzun olacaktır gençler. Takvimi de size gösterdiğime göre AYT'ye de 27.12'de başlıyoruz. Unutmayın ve 13.04'te bitiriyoruz. Buradan hemen sen çöz kısmına geçebilirim. Sen çöz kısmı burada benim için önemli gençler. Bu kanalda neler görmek istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına aşağı yazmanızı istiyorum. Zaten size daha öncesinde de sormuştum. TYT konu anlatımlarını bitirdiğimiz zaman TYT'den size soru çözüm kampı mı yapayım yoksa hemen AYT'ye mi başlayayım demiştim. Yorumlarda AYT'ye başlamamı daha çok arkadaşınız talep etti. O yüzden ben de hemen AYT konu anlatımlarına başlıyorum gençler. Siz bu kanalda başka neler görmek istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına aşağıya yazmanızı istiyorum. Kanalda küçük bilgiler içeren shortslar çekmiştim TYT için. Kanala girip shorts kısmından onlara bakabilirsiniz. Eğer AYT kısmı için de öyle shortslar çekmemi istiyorsanız onu da mutlaka yorumlar kısmına yazmanızı rica ediyorum diyeyim. Konu anlatımlarında görüşmek üzere gençler. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.